Bir diğer meselemiz kıymetli kardeşlerim, Kadir Gecesi. Kadir Gecesi'nin tayini hakkındaki rivayetler nasıl anlaşılmalıdır? Yani Kadir Gecesi hakkında birçok rivayet gelmiştir bizlere kıymetli kardeşlerim. Bu rivayetleri nasıl anlamak gerekiyor? Kadir Gecesi Kur'an-ı Kerim'de belirtildiğine göre içerisinde bu gecenin bulunmadığı 1000 aydan daha hayırlıdır. Yani Kadir Suresinde baktığımız zaman kıymetli kardeşlerim, bu gecenin 1000 aydan daha hayırlı olduğunu görüyoruz. Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında ve bu gecede indirilmeye başlanmıştır. Kadir Gecesi'nin Ramazan ayında olduğu kesindir. Ancak hangi güne tekabül ettiği konusunda farklı rivayetler bize ulaşmıştır. Zir bin Hubeyş anlatıyor. Ubey bin Kab radıyallahu anh İbn Mesud'un senenin bütün gecelerini ihya eden kimse Kadir Gecesi'ne tesadüf edebilir sözünü hatırlattığımda bana şu cevabı verdi diyor. Kendisinden başka ilah olmayan Yüce Allah'a yemin olsun ki Kadir Gecesi Ramazan ayındadır. Kadir Gecesi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bize namaz kılmamızı emir buyurduğu gecedir. O da Ramazan'ın 27. gününün gecesidir demiştir. O gecenin alameti, o gecenin sabahında güneşin beyaz ve ışılan gözü almayacak şekilde doğmasıdır. Yani güneşin bembeyaz ve gözümüzü almayacak bir şekilde parlak olarak doğmasıdır. Abdullah bin Ömer'den gelen bir diğer rivayette Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Kadir Gecesi'ni aramak isteyen 27. gecede arasın buyurmuş. Böylece 27. geceyi ibadet ve zikirle uyanık olarak geçirmemizi tavsiye etmiştir. Kadir Gecesi'nin Ramazan ayının 27. gecesinde olduğu genel kabul görmüş olmakla beraber Ramazan'ın son 10 gününün tek gecelerinde veya son 7 gecesinde aranması ile ilgili farklı rivayetlerde vardır. Yani 21, 23, 25, 27 ve 29 şeklinde veyahut da kıymetli kardeşlerim son 7 gecesinde aranması ile ilgili bilgiler de elimize gelmiştir. Dolayısıyla Ramazan-ı Şerif'in son gecelerini Kadir Gecesiymiş gibi değerlendirmek tavsiye edilmiştir. O yüzden geleneğimize de yer edinen her geceyi Kadir, her geleni Hızır bilmek burada bize düşen görevdir diyebiliriz.